İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Genel Sekreteri ve Güney Gazetesi Haber Müdürü Gazeteci Cuma Keseroğlu, İskenderun İnönü Ortaokulu 7A sınıfı öğrencilerine medyadaki manipülasyonlar hakkında bir seminer verdi. Gazeteci Cuma Keseroğlu'nun semineri öncesinde öğrencilere kısa bir konuşma yapan İnönü Ortaokulu Müdürü Ali Bilgen, öğrencilerin verilecek olan bilgileri iyi dinlemelerini istedi.
Bugün konumuz medya okuryazarlığı. Misafirlerimiz var İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'nden Cuma Bey, yerel basınımızın önde gelen isimlerinden. Yine kameraman Devrim Bey, Helga Hanım, İskenderun'da yerel basınımızın önde gelen temsilcilerinden. Bugün size medyada doğru haber alma, bir haberin doğruluğunun nasıl anlaşılacağı, işte yanlış haberle doğru haberin birbirinden nasıl ayrılacağı konularında size bilgi verecekler. Bu bizim hayatımız açısından önemli. Çünkü günlük hayatta öğrendiğimiz pek çok şeyi medyadan, sosyal medyadan veya işte internetten öğreniyoruz. Biz orada ne öğreniyorsak onu doğru kabul ettiğimiz için dolayısıyla doğru haber almak da son derece önemli. Bu konuda size bilgilendirme yapacaklar. Çok faydalı geçeceğini düşünüyorum. Dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum.
Arkadaşlar, ben Cuma Keseroğlu, gazeteciyim.
Medya okur yazarlığı dersine davet edilen Keseroğlu, yapılan her habere, özellikle de sosyal medyada paylaşılan her bilgiye inanılmaması gerektiğini vurguladı.
Hayatımızın her alanında en önemli konu doğruluktur. Belki hepimiz aynı yerde büyümüş olsaydık, sadece tek çerçevede doğruluk çizgisi üzerinde büyümüş olsaydı bugün ben de sizlere yanlış ya da doğruyu anlatmış olmayacaktım. Hepimiz doğru gitmiş olacaktık. Ancak çeşitli insanların bir arada yaşadığı her ortamda yalan da var, yanlış da ve doğru da var. Önemli olan doğruları öğrenmek ve doğruların nasıl ilerleyişini çok iyi analiz etmektir. Şimdi medya okur yazarlığında en önemli şey bir keresinde okumak. Mutlaka her şeyi çok iyi okumamız gerekiyor. Sorgulamamız gerekiyor ve sormamız gerekiyor. Sormadığımız ve sorgulamadığımız her zaman sınıfta kalmış oluruz. Sizlere nasıl örnek vermem gerektiğini düşünürken şöyle bir haber aldım az önce. İnönü Ortaokulu'nun müdürü Ali Hoca'yı Milli Eğitim Müdürlüğü okulundan değiştirdi. Haberiniz var mı bilmiyorum. Yani okul müdürünü görevden aldı, bir başka okula atadı. Şimdi bunu ben gazeteci olarak sizlere ilk duyuran kişi olmuş olayım. Bundan kendisinin de haberi yok. Ama bak ben söyledim, ne oldu, hepiniz inandınız. Bu yalan haberdi. Yanlış bilgiydi. Şimdi bunun doğru teyidini nasıl yapabiliriz? Milli Eğitim Müdürlüğü'yle görüşebiliriz, ilgili kurumla görüşebiliriz. Bu haberin doğru olup olmadığını kesinlikle analiz etmiş ve Kesinleştirmiş oluruz. Ben söyledim, inandık, bitti. Birileri söyledi oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle böyle yapmayın. Mutlaka ne olursa olsun araştırın. Mesela sosyal medya günümüzde çok tehlikeli. Doğru kullanırsak çok güzel, yanlış kullanırsak da ailemizi, bireysel olarak çocukları yok eder. Ben bunları gazeteci olarak çok yaşıyorum. Herkesin evine giriyorum, herkesle sohbet ediyorum. Sosyal medyanın özellikle öğrenciler üzerinde ne kadar tehlike yarattığını çok biliyorum. Sizden çok önemli ricam var. Özellikle ve özellikle lütfen anne babanızın söylediklerini yapın. Anne babanıza ve kardeşlerinize, ailenize değer verin. Onlardan daha değerli hayatınızda hiçbir şey olamaz ve olmamalı. Dışarıdaki arkadaşlarınız size sadece ve sadece göstermelik sevgi gösterebilirler. Yalan söyleyebilirler ve yanlış söyleyebilirler. Şimdi yalanla doğruyu nasıl araştırırız? Mesela hatırlarsanız Suriye'de bir patlama olmuştu. Bizim askerlerimiz, Türk askerleri de şehit olmuştu. O zamanlar sosyal medyada çok fazla yanlış bilgi paylaşıldı. Dediler ki şu kadar şehit var, devlet söylemiyor, aktarmıyor, gizli bilgi var diye. Halbuki öyle bir şey yoktu. Devletin resmi kurumlarından araştırmak çok önemli. O insan sizi kandırabilir, yalan söyleyebilir. Bununla ilgili mutlaka araştırmanız gerekiyor hepimizin ve herkesin. Özellikle son zamanlarda İskenderun'da her gün çocukları kaçırıyorlar. Bu dedikodu hepimize gelmiştir mutlaka. Ama öyle bir şey yok. Özellikle bunu anneler yapıyor. Diyor ki arabaya çocukları koydular. Bu yalan haber. Hızlı yayılıyor. Doğru haberi yaymak için bir hafta geçiyor. Çünkü insanlar yalana daha çabuk inanıyor. Doğruya inanmak istemiyor. Kötü haber tez duyulur atasözü var ya. Kötü haberi insanlar çabuk duyuyor ve ondan faydalanmak istiyor. Ama doğru haber işine gelmediği için doğruyu çok fazla kabullenmek istemiyor. Her konuda mutlaka doğru olan şeyleri ilgili yerlerden öğrenmemiz lazım. Sokakta duyduğumuzla değil, öğrencisiniz, okuldan örnek verdiğimiz zaman okul müdürü en doğru bilgidir. Mutlaka okul müdürüyle görüşün. Öğretmeninizle görüşün. Öğretmeninizin söylediği sizi tatmin etmiyor. Onun doğruluğuna inanmıyorsanız okul müdürüne gidin. Ben bugün gazeteciliği bırakıp bir başka mesleğe gidebilirim. Para da kazanabilirim. Ama benden yüzlerce, binlerce insan doğru bilgi alıyor. Bu doğru bilginin ölmemesi için bu gazetecilik mesleğini de devam ettirmeye çalışıyorum.